Merhaba hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için yine güzel bir örgü modeli hazırladım. Yapılışını gösterip anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncesinde iplerimi göstereyim. Orta kalınlıktan ince ip kullanıyorum. Şişlerim üç buçuk numara. Modelimize geçelim. Ben burada örnek gösterebileceğim kadar ilmeğimi attım. Ufak da bir lastik hazırladım. Modelimiz çiftli sayılardan oluşmakta. Şimdi modeli ön yüzünden kurmaya başlıyorum. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerin hepsini düz örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzünde ikinci sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve ilmeklerimin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Şimdi burada yeşil ipimi takıyorum. Şöyle bir düğüm atıyorum. Evet, yeşil ipimle modelimize şekil vermeye başlıyoruz. Baştaki ilmeğimi de ördüm renk geçişinden dolayı. Daha sonra iki ilmek düz örüyorum. Sonrasında bakın burada iki ilmeğin arasından bir, iki, ikinci aradan batıyorum. Buradan bir ilmek uzatıyorum. Biraz çekiyorum böyle ilmeğim sonradan büzmesin diye. Yine iki düz, yine bir, iki, ikinci aradan batıyorum. Buradan ilmeğimi uzattım. Yine iki düz, İkinci aradan battım, ilmeğimi uzattım. Yine iki düz. Aynı şekilde devam ediyorum. İki düz, bir de aradan ilmek uzatıyoruz. İki düz, aradan ilmeğimi uzattım. Yine iki düz, kenar ilmeğini de ters örüp sıramı tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim. Evet, şimdi modelin arka yüzünde dördüncü sırasındayım. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım. İpi kendime doğru aldım. Sırada iki ters ilmeğim var, ters örüyorum. Uzatmış olduğum ilmeği örmeden şişime aldım. Yine iki ters. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. iki ters. Uzattığım ilmeği örmeden aldım. Aynı şekilde devam ediyorum. Sıramı tamamladım. Evet, sıramı tamamladım. Şimdi ipimi değiştiriyorum. Bu sıramda bir modeli bitirirken diğer modelin de zeminini örmüş oluyorum. Yine baştaki ilmeği de ördüm ve bir düz ördüm. Sıradaki düzü örmüyorum. Şöyle uzun ilmekle iki ilmeği yandan batarak sağ şişime aldım. Daha sonra bakın ilmeğimiz öne çıktı. Bu ilmeği sol şişime aldım. Uzun ilmeğim sağ şişimde. Bu iki ilmeği, sıradaki iki ilmeği düz ördüm. Daha sonra uzun ilmeği iki ilmeğin üzerinden sola doğru attım. Böyle V şekli aldı arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Yine uzun ilmekle öndeki ilmeği yandan batarak sağ şişime aldım. Daha sonra ilmeğimi sol şişime alıp iki ilmek düz ördüm. Yine uzun ilmeği iki ilmeğin üzerinden sola attım. Aynı şekilde yine devam ediyorum.
Burada modelimize şekil veriyoruz. Uzun ilmekle iki ilmeği yandan batarak sağ şişimi aldım. Daha sonra ilmeği sol şişime alıp iki ilmek, evet, kalan iki ilmeğimi de yine düz ördüm. Sıramı tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim. Şimdi modelin arka yüzünde dediğim gibi birini bitirirken diğerini başlamış oluyoruz. İkinci modelin ikinci sırasındayım. Bir sıra ters örüyorum arka yüzde. Sıramı tamamladım. Evet, şimdi modeli ikinci kez kaydırarak kuruyorum. Bir ilmek kaydırıyorum. Baştaki ilmeğimi ve sıradaki ilmeği düz ördüm. Bir öncekinde iki tane düz örmüştüm kenar ilmeğinden önce. Şimdi bir tane ördüm. Kaydırıyorum modeli ve burada bakın şuradan hemen bir, iki, yine ikinci aradan batarak buradan ilmek uzatıyorum. Sıradaki iki ilmeği düz ördüm. Yine aradan batıp ilmeğimi uzattım. iki ilmek düz ördüm. Aradan batıp ilmeğimi uzattım. iki ilmek düz ördüm. Evet, yine burada baştaki gibi sonda da iki ilmeğim var. Sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim. Baştaki ilmeğimi örmeden aldım ve sırada bir ilmek tersim var, ters ördüm. Uzatmış olduğum ilmeği örmeden aldım. Yine iki ters, uzun ilmeği örmeden aldım. iki ters, uzun ilmeği örmeden aldım. iki ters. Aynı şekilde devam ediyorum.
Sıramı tamamladım. Evet, şimdi ikinci modeli bitirirken yine üçüncünün de zeminini hazırlıyoruz arkadaşlar. Burada bir ilmek ördüm. Burada uzun ilmeğin önünde bir ilmek olması lazım. Yine uzun ilmekle iki ilmeği yandan batarak sağ şişimi aldım. Daha sonra ilmeği sol şişimi aldım. Yine iki düz ve uzatmış olduğum ilmeği iki ilmeğin üzerinden sola attım. Aynı şekilde devam ediyorum. İki ilmeği uzun ilmekle öndeki ilmeği sağ şişimi aldım. Daha sonra ilmeğimi sola aldım ve iki düz. Daha sonra uzatmış olduğum ilmeği iki ilmeğin üzerinden sola attım. Evet, yine bir ilmek kaldı. Kenar ilmeğim ters örüp sıramı tamamladım. Şimdi modelin arka yüzündeyim ve ilmeklerin hepsini ters örüyorum. Sıramı tamamladım. Şöyle tekrar göstereyim. Evet, yine üçüncüye kurduğumuzda da yine ilmeğimizi kaydırıyoruz arkadaşlar. Bakın aynı baştaki gibi. Şöyle bir iki örnek gösterip videomu tamamlayayım. Kenar ilmeğinden sonra iki düz örüyorum. Daha sonra yine ikinci aradan batıp ilmeğimi uzatıyorum. Yine iki düz, aradan batıyorum, ilmeğimi uzatıyorum, iki düz. Sıramı tamamlayayım.
Uzatmış olduğumuz şu ilmekleri de arkadaşlar şöyle bol tutuyoruz ki ördüğümüzde daha sonra dediğim gibi büzme yapmasın diye. Evet, üçüncü modeli de yine başta aynı burada nasıl yaptıysak o şekilde devam ediyoruz. Modelimiz böyle arkadaşlar. Modeli şimdi de büyük parça üzerinde göstereyim. Büyük parçada duruşu da bu şekilde. Arka yüzü de böyle. Bugünkü videomun da sonuna gelmiş oldum. İnşallah anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Hepinize kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın.